11. sınıf tayfam hazır mısın? Tarih yazılısından beraber yüz alalım. 100 alın diye bir yazılı sınavı hazırladı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorularına uygun bir şekilde hadi gelin yazılı çalışmamızı yapalım ve tarihten 100 alalım arkadaşlar. Öncelikle 20 puan değerindeki birinci soruyla başlayalım. Sol tarafta 1533 yılındaki İstanbul Antlaşması'nı vermiş. Sağ tarafta da 1606 yılında Zitvatorok Antlaşması ile alakalı bilgiler vermiş. Önce İstanbul Antlaşması'nı okuyalım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılan 1533 İstanbul ve İbrahim Paşa Antlaşması'nın en önemli maddesi Avusturya Arşidükü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına eşit olacaktır maddesi varmış. Bakın bizim ikinci adamımız onların birinci adamına denk sayılıyormuş. Ama Zitvatorok Antlaşması'nda ise diyor ki Avusturya ile yapılan Zitvatorok Antlaşması'nın en önemli maddesinde Avusturya Arşidükü protokol bakımından Osmanlı padişahına eşit olacaktır maddesi var. Bakın bir tarafta sadrazama eşit, yani bizim ikinci adamımıza eşitmiş, onların birinci adamı, ama Zitvatorok'ta bizim padişahımıza eşit sayılıyor. O zaman diyor ki soruda yukarıda verilen bilgilere göre Zitvatorok Antlaşması için çıkarılabilecek en kapsamlı yorum ne olabilir diyor. Arkadaşlar Avusturya üzerindeki üstünlüğümüzü kaybettik diyebilir miyiz? Evet kaybettik. Önceden üstündük, şimdi eşit hale geldik. Bu bir kere cepte. En kapsamlı yargımız bu. Hocam sadece bunu mu söyleyeriz? Hayır, bunun dışında Osmanlı padişahının prestij kaybettiğini de söyleyebiliriz. Ya da Osmanlı Devleti'nin mütekabiliyet siyasetiyle devam ettiğini de söyleyebiliriz. Mütekabiliyet dediğimiz hani karşılıklı siyasetine verdiğimiz isimdir. Artık dengiz, karşılıklı bir şekilde ilerliyoruz. O zaman 3 tane kapsamlı yargı söyledim. Hadi gelin bunları beraber yazalım. Evet arkadaşlar, böylelikle 20 puan değerindeki birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 20 puan değerindeki ikinci sorumuza. İkinci soruda diyor ki 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği devletlerden 5 tanesini yazın diyor. Arkadaşlar bu devletleri aklımıza tutabilelim diye benim bir kodlamam var. Oldukça işinize yarayacak, kolaylaştıracak. Önce bir kodlamamızı yazalım. Kodlamamız varil arkadaşlar. Şöyle yazalım. Şimdi gelin kodlayalım. V'si Venedik, A'sı Avusturya, R'si Rusya, İ'si İran ya da Safevilerde diyebiliriz. L'si de Lehistan arkadaşlar. Böylelikle 5'ini de yazmış olduk. Bakın sorularda şöyle de sorabilirler. Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda mücadele ettiği Batı devletleri derse Venedik'i, Avusturya'yı, Rusya'yı ve Lehistan'ı alırız. Doğu devleti hangisidir derse İran. Eğer Doğu ya da Batı diye bir ayrım yapmazsa bu 5 devleti de yazmamız gerekiyor. Böylece 20 puan değerindeki ikinci soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 10 puan değerindeki 3. sorumuza. 3. soruda diyor ki aşağıdaki tabloda 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin imzalamış olduğu anlaşmalardan iki tanesi verilmiştir. Bu anlaşmaların hangi devletlerle imzalandığını kutuya yazın diyor. Şimdi sol tarafta Ferhat Paşa Anlaşması'nı görüyoruz. Biz Ferhat Paşa Anlaşması'nı kimle yapmıştık? Tabii ki de İran'la ya da Safevilerle yaptık diyebiliriz. Hatta doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşma olarak tarihe geçmişti. Bu bilgiyi de ek olarak vereyim. Şimdi sağ tarafta da Bahçesaray Anlaşması'nı görüyoruz. Bu anlaşmayı kimle yaptık? Bunu da Rusya ile yaptık. Hatta Rusya ile yaptığımız ilk anlaşma olarak da tarihimize geçmiştir. Böylelikle 10 puan değerindeki 3. sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 10 puan değerindeki 4. sorumuza. 4. soruda diyor ki aşağıdaki tabloda Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda mücadele ettiği bazı savaşlar verilmiştir. Bu savaşların hangi devletlerle yapıldığını kutuya yazın diyor. Şimdi arkadaşlar Meşaleler Savaşı'nı biz kimle yapmıştık? Tabii ki de İran ile yapmıştık. Hocam neden Meşale Savaşı deniliyor? Gece saatlerinde yapılıyor. Binlerce meşale yakılarak yapılmıştı. 3 gün 3 gece sürmüştü ve bu savaşı Osmanlı Devleti kazanmıştı. O yüzden Meşaleler Savaşı denilmişti. Kimle yapılmış? İran'la yapılmış, unutmayalım. Şimdi Haçova Meydan Muharebesi'ne baktığımızda ise Haçova'yı kimle yapıyoruz? Avusturya ve Avusturya'ya destek olan Erdel Krallığı'yla mücadele ettiğimizi söyleyebiliriz. Demek ki mücadele ettiğimiz devlet Avusturya. Hocam niye mücadele ediyoruz? Çünkü vergilerini ödemiyorlar. Sınır boylarında çatışmalar var. Papa'nın kışkırtmaları var. Hepsi bir araya geldiğinde iki taraf arasında Haçova Meydan Muharebesi yapılıyor. Ve Osmanlı Devleti her iki savaşı da kazanıyor. Böylelikle 10 puan değerindeki dördüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 10 puan değerindeki 5. sorumuza. 5. soruda Karlofça Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiş. Önce maddelere bakalım. Mora Yarımadası ve Dalmaçya Venediklere verilmiş. Ukrayna, Podolya, Lehistan'a bırakılmış. Avusturya Osmanlı Devleti egemenliği altında yaşayan Katoliklerin hamiliğini üstlenmiş. O zaman diyor ki Karlofça Antlaşması'nın verilen maddelerine bakılarak Osmanlı Devleti'nin daha çok hangi alanda kayıp yaşamasına sebep olmuştur? Şimdi birçok toprağı kaybetmişsen, Avusturya karşı üstünlüğünü kaybetmişsen, Katoliklerin koruculuğunu da kaybetmişsen demek ki sen özellikle siyasi alanda büyük bir kayıp yaşamışsın diyebiliriz. Böylelikle 10 puan değerindeki 5. sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 10 puan değerindeki 6. sorumuza. Soruda diyor ki Avrupalı devletler Atlas Okyanusu'ndaki güçlü gelgit akıntıları ve rüzgarlar nedeniyle kadırgalarla ne ticaret ne de savaş yapabiliyordu. Bu durum hangi gelişmenin ortaya çıkmasında etkili olmuştur? Şimdi arkadaşlar ticaret yapmaların önünde akıntılar, gelgitler, rüzgarlar engelse Avrupalıların ne yapması gerekiyor? Bu engeli aşması gerekiyor. O yüzden ne yapıyorlar? Daha büyük yelkenler, daha büyük güçlü gemiler yaparak özellikle okyanus ticaretçiliğinde, gemiciliğinde kendilerini geliştiriyorlar. O halde hadi gelin yazalım. Böylelikle 10 puan değerindeki 6. sorumuzu da tamamlamış olduk. Gelelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda 10 puan değerinde diyor ki coğrafi keşifler sonucunda yeni kıtalar, ticaret alanları keşfedildi. Ticaret sahası iç denizlerden okyanuslara taşındı. İspanya ve Portekiz gibi ülkeler ön plana çıktı. Bu ülkeler dünyanın değişik bölgelerine ulaştılar. Bu bölgelerin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ele geçirdiler. Özellikle değerli madenlerini Avrupa'ya taşıdılar. Bu durum zamanla Avrupalı gelişmiş devletler arasında rekabete dönüştü. Yukarıda bahsedilen rekabetin adı nedir? Şimdi arkadaşlar bakın bir rekabetten bahsediyor. Bu rekabetin adı nedir? Tabii ki de sömürge yarışıdır. Hatta ileride Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında da etkili olacak. O dönemde insanlar ne yapıyorlar? Yeraltı ve yerüstü kaynaklarını güçsüz devletlerin alarak sömürge politikasını oluşturuyorlar. Haliyle bir süre sonra bir rekabet doğuruyor. Bu rekabet de ileride savaşa sebep olacak. Böylelikle 10 puan değerindeki 7. soruyu da tamamlamış olduk. Ve gelelim bugünün son sorusu 8. sorumuza 10 puan değerinde. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda en çok mücadele ettiği Avrupalı ve Doğulu devletlerden birinin adını yazın diyor. Şimdi en çok mücadele ettiğimiz Avrupalı devletin adı 18. yüzyılda Rusya ile mücadele ediyoruz. Prut var baktığınız zaman, Yaş Anlaşması var baktığınız zaman birçok mücadeleyi yapıyoruz. Birinci sırada Avrupa'da Rusya varmış. Hadi 2'yi de yazalım. İkinci sırada da Avusturya var. Mesela Pasarofça anlaşmasını yapmıştık hatta. Doğulu devlet olarak mücadele ettiğimizi sorduğu zaman da aklımıza kim gelecek? İran. O dönemde hangi anlaşma yapıyoruz? Mesela Ahmet Paşa Anlaşması'nı yapıyoruz. Böylelikle 10 puan değerindeki 8. ve son sorumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Böylece bugünkü yazılı çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yazılıdan yüz almak için hem bu yazılı videosunu izleyin hem de konu anlatım videoları var. Kanalıma yükledim. Onları mutlaka ama mutlaka en az bir defa iki defa izleyip yazılıya girin ve yüz alın arkadaşlar. Ciddi emekler veriyorum. Fatih Hocanızı desteklemek için abone olmayı ve videoyu beğenip yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.